Sevgili ömrüm ilk son gibi, seni görmeden sana sesleniyoruz. Alıp verdiğin nefesi duyar gibi, sanki açınca gözlerimizi seni görecekmişiz gibi ve sana sesleniyoruz. Senin huzurunda ses yükselmez. Edeple konuşulur, edeple sunulur. Hele biz ki bu kapının dilencileri, el açıp beklemekten başka bize bir şey düşmezdi ama şu araya giren yıllar olmasa, Medine'nin uzak yollar olmasa, ismini alınca yürek yanmasa, kapında beklemekten başka bize bir şey düşmezdi. Bekliyoruz sultanım, rüyada olsa bile belki teşrif edersin diye, hem de hiç kimseyi beklemediğimiz gibi seni bekliyoruz. Gelseydin bizim için cennet olurdu gelişin. Gelseydin saadet aslında gönderdiğin selamdır. Kardeşlerim değişir, birbirimize nasıl anlatlı görürdü. Gelseydin, dolaşsaydın sofralarımızı, bir tabak fazla görecektin. Bir kaşık, bir bardak fazla ve sofrada bir yer boş, baş köşe. Ola ki sen lütfeder gelirsin diye. Gelseydin, dolaşsaydın gecelerimizi, o kutlu doğum gecelerini anneler görecekti. Sanki doğmuşsun gibi, mışıl mışıl uyuyorsun diye seni sabahlara kadar hayalen ayaklarında saplaya anneler görecekti. Sevgili gelseydin, Medine'yi münevverden dünyaya yayılan ashabın gibi, Eyüp Sultan gibi, Kapı Mait gibi Fecir vaktinde henüz yirmisinde dişinde bırakarak yurtlarını, ocaklarını, hedeflerini ilahi rızayı koyup arkalarına bakmayan arsaya yiğitler görecekti. Onlar senin yiğidin elleri, o öpülü selleri. Kim bilir hangi memleketin zemheri soğuklarında üşürken senin köyünü hayaliyle ısındılar. Gelseydin gecenin zifiri karanlığında, uykunun en tatlı aralıklarında, Rabia Adeviye gibi Rabbi ile baş başa gençler görecekti. Sevgili eh, hakiki aşıkların sana doğru uçarken bizim yaptığımız yolda emeklemekti. Bize düşen el açıp beklemekti. Sevgili bekliyoruz. Öğretmenim, biz şuradan gideceğiz.